İçinde her şeyi olan bir gelin bohçası mı istiyorsunuz? Bohçası, analı kızlı havlu takımı, patikleri, seccadesi, kendi havlusu. Analı kızlı havlu setini zaten söylemiştim. Nakışlı bir mevlid örtüsü, üçlü lif seti, çantasıyla gördüğünüz gibi çok güzel bir gelin seti. Yine bunun her rengini hazırlayabiliriz. Üstüne eklemeler yapabilirsiniz. Bir damat bohçam olsa ama ben hiç uğraşmasam, yorulmasam diyorsan ben senin için hazırladım. Gördüğün gibi çok güzel bir damat lifi seti. Dört parçadan oluşan el işi, iğne oyası, kadife, seccade seti, damat setinin parçaları, seccadesi, çantası, havlusu ve burada da bohçası var. Ayrıca Özdilek marka iğne oyası, çok güzel bir damat havlusu, tesbih ve tesbih kesesini ekledim. İşte renk uyumuyla birlikte size hazır set. Aynı setin farklı renklerini de hazırlayabiliriz. Gerçekten ağır işleme ürün.